Dünyanın en iyi plajlarının yer aldığı Sardinia'dan herkese merhaba. Uzun bir yolculuktan sonra geldiğimiz için bugünü birazcık yavaş alacağız. İlk durağımız Rena Bianca plajı. Uzaktan da gördük, rengi çok güzel, turkuaz mavisi bir plajdı. Biraz daha popüler olduğunu duymuştuk çünkü daha merkeze yakın ama bakalım ne kadar kalabalık ve ne kadar keyifli onu göreceğiz. Deniz çok güzeldi. Peşinden bir tane manzara noktasına çıkıyoruz. Hatta burada kale de varmış. Sonrasında birkaç kez daha bu denizin tadını çıkarırız. Bugün küçük bir gün olsun diye başka bir koya geçmeme kararı aldık. Diğer günlerin programları yoğun olacak ama. Yani herhalde Avrupa'nın Maldivleri Sardinia. Çünkü denizin rengi turkuaz, hani en derin noktalarda bile bu kadar açık renk, berrak su, her şey çok görünebilir, balıklar falan. Wow. İlk denizimize hayran kaldık. Bütün günü burada geçirdik. Zaten ilk günün yoğunluğunu atmak için de bence güzel bir plaj.
Bence de.
Merkeze de yakın. Etrafta çok fazla olanağı var. Duşu vardı. İşte tuvaleti falan her şeyi vardı. Kafeteryası da var ya da barı.
Girişte 3,5 euro kişi başı ücret ödüyorsunuz bu arada. Kişi yani sanıyorum toplam kontenjanında 500 kişi gibi bir şey. Biz bilmiyorduk ama bir gün öncesinden yer ayırtmak gerekiyormuş. Birazcık bekledik ama ve kişi başı 3,5 euroya girebildik. İçeride işte şemsiye falan filan da alabiliyorsunuz da. Bizim zaten vardı havlularımız ve <laughs> Airbnb'den gelen bir şemsiyemiz. Ama suyun kalitesi çok güzel ya.
Sadece suyun kalitesi çok güzeldi. Sadece o şemsiye kısmı ile ilgili bir detay. Belki diğer plajlarda da öyledir. Öyleyse bahsederiz. Ama burada mat almak gerekiyor ya da matınız olması gerekiyor. Doğrudan havlu koymanıza izin vermiyorlar ve yani doğrudan havlu koyamıyorsunuz. Altına işte çadır olabilir, herhangi bir şey olduğunda sorun yok.
Bir şey olması gerekiyor.
Ama matı buradan satıyorlardı 6 euroya. Bizim bir tane vardı, çadır da vardı.
Artık bir tane daha var.
Bir tane daha matımız oldu bununla birlikte.
<laughs> Şimdi Palau'ya geçeceğiz. Çünkü buranın yakınlarında Sardinia'nın hemen böyle dibinde kuzey doğusunda La Maddalena galiba ismini unuttum. Bir tane öyle bir ada var. Bir de onun hemen yanında Spiaggia ya da daha küçük bir ada var. Oraya giden turlar varmış. Bunlar da hep Palau'dan kalkıyormuş. Bizim de evimiz zaten Palau'ya işte yarım saat gibi bir şey. Şimdi oraya gideceğiz. Orada turları ayarlamaya çalışacağız. Yarın o küçük adalara gitmek için oraların plajları çok güzelmiş.
Planlar o yani. Program yoğun. Şimdi akşam yemeğine o zaman. Günaydın. Araştırmalarımız sonucunda Maddalena'ya feribotla gitmeye karar verdik, arabalı. Hem orada da daha rahat oluruz. İstediğimiz koylara rahat gideriz diye düşündük.
Yeah. Oh, she's blonde, well, she's fine, unapologetic and wild. Oh, she's loud in bed or not, always crazy about guys. 사람들은 모두 그녀를 몰라, and that is fine, she doesn't mind. Get to know her, babe, then you can hate. Her dress is tight, fits just right. She's so fierce with her style. She talks that talk and walks that walk in her high heels with pride.
Adada ilk durağımıza geldik. <laughs> Yollar bayağı yani maceracı diyelim. Çok bir yol varlığından söz edilemez. Arabanın neyse ki tabanı yüksekti, o yüzden çok bir yere çarpmadan geldik.
Düz mü sağ mı? Düz galiba.
Bence düz. Bu adada 4-5 tane koy belirledik. Şimdi onlardan ilkine gidiyoruz. Ne koyuydu Türkçesi?
Ahtapot kafası. Spiaggia Testa del Polpo. Koyuna gidiyoruz. Denizin güzel olacağını umuyoruz. Şimdi biraz güneş de çıktı.
Evet. Evet, çok güzel renkler görünüyor hatta uzaktan. Bu <laughs>
Babam önde şemsiyeyle. <laughs>
tur yapmak yerine de dediğimiz gibi direkt arabalı vapurla geldik. Hem maliyeti daha uyguna geldi hem de kendi turumuzu kendimiz yapıyoruz. İstediğimiz yerde daha uzun kalabiliriz diye düşündük. Deniz önceliğimiz olduğu için böylelikle daha fazla yüzme zamanımız olacak. Turlarda genelde 2 saat falan bütün gün yüzülebiliyordu. Bir de çok kalabalık geldi. Tekneler 80-100 kişi falan deyince.
Gün başına denizde girdiğimiz saat sayısını arttırmak için böyle bir...
Evet.
<laughs> Gerçekten inanılmaz yerlerdeyiz.
Strateji yaptık.
겉모습만 봐, and that's fine. She doesn't mind. Get to know her, babe, then you can hate. Oh, can't help it but fall in love. The moment she makes you smile, fall in love. The moment she makes you laugh, fall in love. The moment she makes you cry, fall in love.
Evet.
The moment she makes you shine.
Hava bize bugün <laughs> iyi davranmıyor. Ama biz denizden alabildiğimiz kadar zevki ve zamanı almaya çalışıyoruz. Üçüncü deniz molamız adadaki.
Evet. İlki çok güzeldi.
İlkinde hava da güzeldi bir de.
İlkinde hava da güzeldi. İkincisi Cala di Spalmatore diye bir yerdi. Hatta James Bond da çekilmiş. Çekilmediği yer yok zaten de.
Evet cidden ha.
<laughs> Güneş olsa çok güzel bir yer. Ama yağmur yağarken evet.
Biz sağanak yağmurda <laughs> girdik. Ama çok keyifliydi bence yine de.
Evet, bence de orası çok keyifli çünkü ılıktı suda. Bir de kimse denizde yoktu, o yüzden güzel oldu.
Evet.
Spiaggia dello Strangolato herhalde.
Çok fazla balık vardı. Kıyıdan bir girdik yani balık sürüleri karşıladı bizi.
Doğru. Bu sefer hepimiz girdik denize.
Evet.
<laughs> Çünkü son denizimiz bugün muhtemelen. Girdiğimizde şimşekler, gök gürültüleri, <laughs> yağmurlar. Feribot zaten yarım saatte bir var.
Birazcık evin tadını çıkaralım diyoruz. Çay yapacağız. Yani hava güzel olsa Maddalena çok güzel bir adaymış aslında. Gezilecek de bir sürü yeri var.
Evet.
Yanındaki Spiaggia de çok güzel görünüyordu.
Evet.
Yani eğer güneşli bir günde gelirseniz bir sürü gezilecek yeri var.
Bence olabildiğince de tadını çıkardık.
Evet.
Bir son durağımıza da bakıp artık buradan Irmak'ın dediği gibi eve geçeriz gibime geliyor.
Leri var.
Gördüm. Hepiniz uçurtma gibi.
Bugünün son denizi de Basta Trinata sahilindeydi. Kum tepelerini aştıktan sonra masmavi turkuaz bir denize girdik. Çok güzeldi, çok keyifliydi. Tek sorun tabii ki güneşin olmaması derken de son anda güneş çıktı, hem içimizi ısıttı hem de denizin rengini bambaşka bir hale soktu. Çok keyifli bir deniz günü geçirdik diyebilirim ben. Sen de katılıyor musun bilmiyorum bu duruma.
Hava izin verdiği kadarıyla gayet güzeldi.
Evet. Evet.
Şimdi artık Palau'ya geri dönüyoruz. Feribot sırasındayız. Bugün birazcık evin tadını çıkaracağız.
Evet, yoğun, yorucu bir gün oldu ama keyifliydi. Yarın görüşürüz.
Bu güzel gün batımını izlemeye sanki burada 1000 saattir oturuyormuşum gibi bir anda bir oturdum. <laughs> Bayağı sırılsıklanmış. <laughs>
Yarasayı gördünüz mü?
Evet. Sizce yarasa mı?
Tekrar içer misiniz? Çay var.
Bir saat kadar böyle, bir saat sonra bitiyor.
Kapıyı kapatın, içeri yarasa gidebilir. Günün ilk noktası Grande Pevero sahili. Yani Büyük Pevero <laughs> sahili diye klasik çevirmemi yapayım. Deniz uzaktan çok güzel görünüyordu. Rüzgarlı olmasına rağmen hava güneşli olduğu için şu anlık üşümüyoruz. Hatta biraz ben bunaldım. Deniz iyi gelecek.
Dünkü yıldırım ve şimşek manzaramız inanılmazdı bu arada.
Evet. Benim gözüm ağrıdı o kadar baktıktan sonra. Tabii bayağı bir ışık. Bir tane videoda hatta belki bulursak onu da koyarız. Şeydi yani zifiri karanlık.
Evet.
Patlayınca bütün her yer sanki güneş aydınlanmış gibi, aydınlatmış gibi, yani gündüz gibi olmuştu.
Evet, gündüz gibi oluyordu.
Böyle şok olmuştum. Bayağı kuvvetli bir ışıktı. Ve bir yarım saat sürdü üstümüzde. Çok ilginçti.
Çok güzel. Suyun rengi çok güzel.
İkinci plaja doğru ilerliyoruz. Gidiş birazcık zor olsa da uzaktan denizin rengi yine çok güzel görünüyor. Spiaggia del Principe plajın ismi. Park yeri de vardı, bulduk yukarıda. Şimdi dar bir patika yoldan aşağı doğru iniyoruz. Deniz yine, rengi yine çok süper ötesi diyebiliriz yani.
Biraz buz deniziydi ama güzeldi yani. Evet. Böyle dalıyorsunuz, güneşin parlamasını aşağıda görüyorsunuz yani.
Evet.
Çok güzeldi.
Bir de ilginç bir şekilde o nokta herhalde bütün süper yatların uğrak noktası. Yani etrafında böyle bir sürü yat vardı.
Evet, o enteresan.
Oturduğumuz kafenin de fiyatları İtalya fiyatlarına göre bayağı yüksekti.
Yüksekti.
Hani artık kokteyller 18 euroya kadar çıkıyordu ya da ne bileyim bir çay falan bile 5-6 euroydu.
Evet.
O yüzden çok fazla takılmadan da orada denizimizi yapıp birazcık bir şeyler içip dönüşe geçtik. Eve geldik. Çok güzel bir yemek yedik.
Evet.
Bu eve bayıldık açıkçası. Manzarası falan çok güzeldi.
Evet, o yüzden sürekli evin tadını çıkarmak istiyoruz.
Yarın başka bir program var. Yine bu taraflardayız. Yani adanın doğu kıyısında olacağız. Tam kesinleştirmedik. Hatta şu an onu planlayıp sonra da akşamı çayla, sohbetle bitirip yarın hazırlanacağız.
<laughs> Kurabiyeyle. Bugün donduk.
Hala da donuyorum ben.
Gerçekten.
<laughs> 20 derece olmadı herhalde.
Plaj muhtemelen rüzgarlı olmasa güzel bir plajdı <laughs> herhalde. Öyle görünüyordu yani ama o kadar rüzgar vardı ki durmadı yani.
Temmuz ayında bir de ya.
Ve kumlar üzerimize üzerimize gelip böyle şey bacaklarımızı falan <laughs> acıtıyorlar.
Dövdü. Evet yani 30 kilometre hızla mı ne esiyordu galiba?
Neyse.
Yani en azından app'te öyle diyordu. Belki daha fazlaydı, bilmiyorum. Hala var ya.
Bak yine başladı. <laughs> Neyse.
Neyse.
O yüzden eve erken döndük.
Ama plaj bence çok güzeldi.
Neyse ki şimdi güneş batıyor. Yani rüzgar olmasa güzeldi muhtemelen.
Yani resimlerden gördüğüm plaja asılan.
Bizim gördüğümüz. Evet. Yarın buradan artık çıkıyoruz.
Evet.
Adanın batı tarafına gideceğiz birazcık. Oraya doğru giderken de yol üzerinde çok güzel bir plaj görünüyor ve artık hava düzelecek gibi. Umuyoruz ki rüzgar olmayacak.
Evet.
O plaja gidip birazcık orada vakit geçirme gibi planlarımız var. Bakalım.
Bugünün ilk durağı Cala di Cossi. Şimdi arabayı park ettik. Biraz park yeri bulmak zordu. O yüzden babamla Berkay birazcık uzağa bir yerlere <laughs> park edip yanımıza geldiler. Böyle bir 15-20 dakikalık yürüyüşle koya ulaşacağız. Uzaktan da denizin rengi çok güzel görünüyordu.
Deniz dalgalı görünüyor. Umarım koyda sakin çarşaf gibi bir deniz bizi bekliyordur.
Artık dünden sonra rüzgar istemiyoruz yani.
Çok doğal.
Yol inanılmaz güzel. Yanından bir jet hızıyla biri geçti galiba. <laughs> Neyse, yol inanılmaz güzel, manzaraları. Az önce fotoğraf çekiyorduk Berkay'la. Yanımızdan çok tatlı bir İtalyan çift geçti işte. Dediler ki o kayanın üzeri öyle bir oyulmuş ki sanki üzerinde iki tane parmak varmış gibi görünüyor diye. Gerçekten de çok ilginçti. Onlar söylemese fark etmemiştik yani, çok tatlılardı. Şimdi yolun yarısını geldik sayılır. Heyecanla bekliyoruz. Gerçekten çok güzel ama manzaralar. İnanılmaz yani renkler. Yani abartısız geldiğimiz en güzel yerlerden biri. Gerçekten çok özel ve çok güzel bir yer. Dünden sonra <laughs> inanılmaz iyi geldi. Bayıldık buraya. Gerçekten çok güzel.
Manzara çok güzel. Aa, gözünden de yansıyor hatta. <laughs> Evet, cidden bakınca o tarafa.
Gerçekten.
Çok beğendik. Rengi alıştığımız Sardinia mavisi değildi. Daha çok böyle Fransa, Côte d'Azur taraflarının mavisiydi. Zaten öyle de yazıyordu yorumlarda.
Evet. Ama manzarası çok güzeldi.
Manzarası ve doğası çok hoştu.
Bence yürüyüşü de güzel. Sadece birazcık yorucu olabilir yani. Bir 15-20 dakika uzun bir yürüyüş gerçekten. Yoruluyorsunuz ama tırmanış falan yok en azından.
Evet.
Hani merdivenli ve düz bir yol daha çok. Sadece biraz uzun ama manzaraları çok güzel. Burası aslında Mallorca videosunda, yani Mallorca gezisinde gittiğimiz o yılanlı yoldan sonra çıkılan koya da çok benziyor. Dağ şekilleri ve denize girilen yer açısından. Bir de bunun tabii diğer tarafında tatlı su olması da ayrı bir hava katmıştı ama.
Spiaggia di Ezimanu'ya geldik. Rengi çok güzel, deniz çarşaf gibi, keyifler yerinde.
Where did it go? The warmth and the smoke when we were standing in the parking lot. Your mother used to swear a lot. I got gum in my head, a crowd in my head, but you helped me filling in the blanks. I knew just where your mind was at, but ooh, guess whatever happens, happens. Now there's an awful lot of guessing.
Ezimano plajını gerçekten çok beğendik. Bütün günü burada geçirdik. Bütün günü burada geçirmeye de gerçekten değer bir plajmış. Masmavi denizi. Biraz Datça'ya benziyordu ama soğuk değildi. Kum, taşlar falan böyle gerçekten denize girip girip çıkmalık yani, çok güzel bir yer.
Stop it. And out of my mouth suddenly comes small talk. Small talk.
Sardinia denince ilk akla gelen yer olan Cala Gonone'ye gittik. Yalnız
Biz dersimizi zor yoldan öğrendik.
bizim yaptığımızı yapmayın. Çok kuzeyde bir yerde kalıyoruz. O yüzden Cala Gonone'ye gidişimiz yaklaşık arabayla 2,5 saatti.
6.30'da falan çıktık çünkü tekneler 10'da kalkıyor.
Evet. Bir iki gününüzü Cala Gonone'de kalmaya ayırmak çok daha mantıklı olur. Çünkü orada hem tekne turu yapabiliyorsunuz. Atıyorum işte bot kendiniz kiralayabilirsiniz ya da kaptanlı botlar kiralayabiliyorsunuz. İşte 12 kişilik falan turlar oluyor. Biz 6 kişi olduğumuz için bu 12 kişilik tur mantıklı geldi zaten, hani yarısı biz olacağız diye.
Bu bölgeden kalkan motorlar genelde Zodiac tipi. İsterseniz 4 kişiden itibaren daha küçük olanları 5, 5,5, 6 metre olanlarını kendiniz kiralıyorsunuz. Hatta 5-6 kişiyseniz daha uygun fiyata geliyor. 240 euro gibi ama kendiniz kullanmanız gerekiyor. Bir ehliyet gerektirmiyor. Ya da kaptanla tura katılabiliyorsunuz. Yine 12 kişilik. O da kişi başı 60 euroya geliyor. İşte bir şeyleriyle 60-70 euro civarına denk geliyor.
60-70, evet.
Bütün gün tur. Yeme içme her şeyi kendiniz getirmeniz gerekiyor. Yine dinghy tarzı botlar. Sadece daha büyük, bir tık daha konforlusu. Ama hani mükemmel bir konfor beklemeyelim.
Evet.
Biz hatta zıplamaktan artık belimiz ağrıdı dünkü dalgalarda.
Evet. Gerçekten.
Şöyle 2,5 saat gittikten sonra bizi aradılar ve dediler ki bugün hava biraz rüzgarlı. Kendi başınıza kiraladığınız botları iptal ettik. Tura devam etmek istiyor musunuz? Hani kaptan deneyimli ama size kalmış, gerçekten dalgalı olacaktı. Devam etmeye karar verdik oraya kadar geldikten sonra.
Bir de hava da kötü durmuyordu. Sadece biraz rüzgarlıydı. O yüzden de gidişimizde dalgalı, yani biraz zıplaya zıplaya gittik ama hani deniz gayet güzeldi.
Evet, normalde dümdüz oluyormuş.
4 yerde denize girdik.
Durduk.
Mağaranın içine soktu bizi ufacık botla. Hani ben buraya girmez umarım falan derken.
Bayağı deneyimliydi kaptanımız.
Evet.
Çok güzeldi yani.
Adanın her denizi çok güzel ama oradaki kaya yapıları, hani doğa yapısı, genel denize girdiğin yerden denizin rengi, bir de hani sarp yamaçlara bakıyorsun böyle.
Denizin rengi güzellerdi.
Balıklar, yani biz deniz gözlüğü getirmemiştik.
Bence getirin.
Ama getirmekte fayda var ama çok fazla balık var.
Biz getirmedik ama bence getirmek güzel olabilir.
Renkler çok güzel. O yüzden çok memnun kaldığımız bir gün oldu.
Evet. Sandalet falan getirmek iyi olabilir bazı yerlerde çünkü taşlı yerlerden giriyorsunuz. Bu genel olarak bence Sardinia ve Puglia içinde yani sandalet falan iyi olabiliyor.
Hı hı. Evet, getirmek her zaman.
Yani deniz kestanesi falan görmedik ama şeyi merak ediyorduk, Mallorca'daki gibi deniz anası olacak mı?
Hı.
Ben dün 2 tane gördüm. Bütün grubumuzda bir tek ben gördüm. O yüzden <laughs> kimse bana inanmıyor.
Evet. Irmak bana onu dedikten sonra maceram olduğu için benim o deniz analarıyla çok açılmadım o koyda.
Ama gördüm yani. Evet. <laughs> Mor deniz anası gördüm yani böyle şeyli.
Evet.
Ama dokunmadı bize. Uzaktaydı da gayet.
Çok dokunmak istemedim.
Cala Gonone'den Cala Goloritzé'ye kadar gidiyor genelde bu turlar. Eğer erişebilirlerse yani. Cala Goloritzé doğal park olduğu için onun dibine kadar gidemiyorsunuz tekneyle. Sanıyorum ki sadece hike'la gidilebiliyor. Onun böyle 300-400 metre ötesinde durabiliyorsunuz. Uzaktan görüyorsunuz. Hatta Cala Goloritzé ile Cala Mariolu bu işte yeni dünyanın en güzel 50 sahili listesine girmiş. Bizden de Kelebekler Vadisi girmiş. Cala Luna'da bu arada tekneyle hani mağaralara gidemediyseniz Cala Luna'da 1,5 saatlik bizim molamız vardı. Mağaralara yürüyerek de girdik gördük yani.
Başka mağaralar.
Başka mağaraları tabii. <laughs> Tekneyle girebildikleriniz değil. Videonun sonuna geldiysek birazcık maliyetlerden bahsedebiliriz. Bu maliyetleri genel olarak hani ailecek gezdiğimiz gezilerde bayağı güzel kalem kalem ayırıyoruz annem <laughs> sayesinde. Bu formatı seviyorsanız eğer yorumlara yazabilirsiniz. Biz de bir sonraki videolarda göz önünde bulundururuz.
Burada 9 gece kaldık ve totalde yine 6 kişiyiz. Maliyetlerin de toplamını 6 kişinin 9 gece maliyeti olarak düşünebilirsiniz. Sonrasında da bir kişiye toplam maliyeti söyleyeceğiz.
O zaman ilk kalemle başlayalım.
İlk olarak arabadan başlayalım. Arabaya totalde 888 euro ödedik. Bu da aslında 9 tam günün kiralama ücretiydi ve sigortası her şey dahildi. Hatta adada Hırsızlık olayları falan da olduğu için farklı farklı sigortaları da kesin olsun diye yaptırdık. Normalde arabanın kiralık normal ücreti sigortalar hariç yarı fiyatına falan denk geliyordu. Arabadan yakıta geçecek olursak adanın büyüklüğü burada çok büyük bir etkendi. Her ne kadar kuzeyinde kalsak da bir noktadan diğerine gitmek bayağı bir vakit aldı ve uzak mesafelerdi. O yüzden de yakıta toplamda 120 euro ödedik. Yine arabayla ilgili kalemlerden biri de otopark ücretleriydi. Bazı yerler ücretsiz olsa da çoğu popüler plajların olduğu yerlerde otopark ücreti saatlik 1-2 euro arasında değişiyordu. Buna da toplamda 30 euro ödedik. Bu harcamalar dışındaki harcamaları da diğer altında topladık. Bu da aşağı yukarı 500 euroya denk geldi. Büyük bir kalem ama burada aslında 2-3 tane ana harcamamız var. Bunlardan biri yaptığımız tekne turu. Çok güzel bir tekne turuydu. Totalde 6 kişiye 372 euro gibi bir ücreti oldu. Onun dışında adanın diğer küçük bir adasına feribotla gittiğimiz bir programımız vardı. Buna da 80 euro gibi bir şey ödedik. Bunun dışındaki diğer kalemi de plajlara giriş ücretiydi. Bazı plajlar ücretli olduğu için o da çok fazla bir ücret değildi, 2-3 euroydu ama 20-30 euro gibi toplamda bir maliyet oldu.
Konaklamaya 1437 verdik. Yemeklere de 907 ödemişiz. Yine Puglia'da olduğu gibi biraz evde biraz dışarıda yedik. İşte pizza, makarna vesaire yedik yani. İçecekle ya da içkiyle beraber kişi başı 20 euroya falan denk geliyordu. Her şeyi topladığımızda da yani uçaklar hariç bütün bu kalemleri toplarsak eğer kişi başı Sardinia tatilinin maliyeti 646 euroya denk gelmiş.
Güzel bir tatil oldu. Hava bize çok aşırı iyi davranmadı ama çok aşırı sıcak olmaması da güzeldi aslına bakarsan.
Evet, çok güzel bir tatil oldu. Her gün şeyine bakabilirsiniz, yani rüzgar nereden esiyor ona göre hangi denize gideceğinize karar verebilirsiniz.
Evet.
Biz onu böyle birkaç gün sonra <laughs> fark edip artık bakmaya başladık.
Bakıp gidiyoruz.
Çünkü cidden rüzgarlı olmasıyla tabii ki olmaması çok fark ettiriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.